Biliyorsun bir komisyon yönetti bir süre Almanya'yı. Yani Almanlar kendileri yönetemediler. O müttefik komisyonu tarafından kanunlar çıkartıldı. İşte tarih kitaplarını böyle okumayacaksınız. Enternasyonel tarih okuyacak, Alman tarihi okumayacaksınız diye kurallar konuldu. Alman tarihi okursanız siz kontrol edemiyorsunuz kendinizi, dünyaya hakim olacağız falan şeyle, hani bizde de buna benzer tenkitler yapılıyor.
Ondan sonra
Dolayısıyla General Patton bunları gördü ve dedi ki yanlış yapıyorsunuz diye Eisenhower'a, o Hitler'i yenen komutan, Almanya'da, şimdi yerini tam hatırlayamıyorum, kendi makam arabasında cip, yani üstü açık bir cip, giderken ki general, yani başkomutan, önüne yine bir Amerikan cemsesi aniden yola ters dönüyor.
evet, askeri.
Bunu şarampolden aşağı araba yuvarlanıyor. Boynu kırılıyor. Ondan sonra şoförüne ve yanındaki yardımcısına bir şey olmuyor. Sadece kendisi boynu kırılarak felç olma tehlikesi altında. Karısı ne yaptıysa onu Amerika'ya getirtemiyor tedavi için ve Almanya'da bağıra bağıra ölüyor. Şimdi General Patton'un açıkladığı hakikatler onun hayatına mal oldu. Onun için bu İkinci Dünya Savaşı olayı çok enteresandır. Ve bunun üzerinde maalesef Türkiye'de bir İkinci Dünya Savaşı uzmanlığı yok. Yani ben uzman değilim.
Bu alanda çalışma da çok fazla yok değil mi hocam? Yani özellikle
Yok yani olanlar da tercüme. Birkaç tane işte şöyle böyle doktora yapmış falan insan var ama onlar da daha çok İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye filan gibi. Ya Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda ne yani?
kendi açımızdan.
Hani ne ehemmiyeti var? Sen çalışacaksan ya Almanya'ya çalışacaksın ya İngiltere'ye ya Amerika'yı çalışacaksın ama şimdi bu alanda öyle çok yayın yapılmış ki dünyada peygamberlerden sonra en fazla hakkında kitap yazılan kişi kimdir biliyor musunuz?
Hitler midir hocam?
Hitler'dir. Dünyada. Hala tartışmasız
Üzerinde en fazla kitap yazılan isim Hitler.
şahıs olarak.